Ne kadar çok konuşacak ve seri yapacak konu var, ben de şaşırıyorum gerçekten. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bahis Tuzağı birinci Bölüm. Bahsin ilk adımı, eğlence görünümlü tuzak. Bahis masum başlar. Bir kereden bir şey olmaz dersin. Sadece on lira koyacağım dersin. Eğlencesine oynuyorum dersin. Ama unuttuğun şey şudur. Bu sistemin tek amacı seni ilk adımdan itibaren içine çekmektir. Ve bu adımın sandığından çok daha pahalıya mal olacağını da bilmezsin. Eğlence maskesi vardır. Spor bahisleri kendini bir oyun gibi gösterir. Renkli arayüzler, bonuslar, hoş geldin hediyeleri. Sen bunun sadece bir eğlence olduğunu sanırsın. Ama bu sistem beyninin ödül mekanizmasını hedefler. Her kazanışında dopamin salgılanır. Ve beyin der ki tekrar oyna. Ve sen fark etmeden kendi beyninin kimyası üzerinden oynayan bir oyunun piyonu olursun. Küçük başlangıçların büyük bedelleri vardır. Çoğu bağımlılık gibi bahis de küçük başlar. İlk bahis on lira, sonra elli lira, sonra yüz lira. Ve bir bakarsın artık geri almak için oynuyorsun. En tehlikeli nokta burasıdır. Çünkü kaybettikçe bir sonraki el ile kazanacağını sanırsın. Ama sistem sana nadiren kazandırır, sık sık kaybettirir. Bu döngü seni borç batağına iter. Çünkü psikolojik tuzaklar vardır. Bahis siteleri senin duygularını okur. Kaybettiğinde sana bonus verir. Kazandığında daha büyük bahis teklif eder. Kaybını telafi edebileceğin hissini yaratır. Bu tamamen tasarlanmış bir psikolojik manipülasyondur. Sen sanırsın ki şansını yönetiyorsun. Aslında algoritma seni yönetir. Bir de sosyal meşrulaştırma vardır. Arkadaş ortamında konuşulmaya başlar. Abi ben üç yüz lira koydum, iki bin aldım ama kimse beş bin lira kaybettiğini söylemez tabii. Bahis toplumda normal gösterilmeye çalışılır. Reklamlar, ünlü isimler, renkli kampanyalar. Ve sen bunun normal olduğunu düşündükçe tehlikeyi göremezsin. Çünkü ilk adımın farkındalığında değilsindir. Bir bağımlılığın başlamasını engellemenin tek yolu ilk adımda durmaktır. Bahisle ilk tanıştığında onun ne olduğunu bilmek zorundasın. Bu seni eğlendirmek için değil, senden almak için tasarlanmış bir sistemdir. Yani arkadaşlar, bahis sana kazandırmak için değil, sana kaybettirmek için vardır. Sen ilk adımdan itibaren bu gerçeği bilirsen oyunun dışındasındır. Unutma, en güvenli kazanç o masaya hiç oturmamaktır.